Yoksa Blue gider yani. Tabii gidiyoruz hemen. İyi. Dinliyorlar beni. Bu ormana girmeyin kardeşim. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Buna döneceğiz. Q W mi başlıyoruz? Q W E okey. E maxlanıyormuş ikinci. W ne veriyor? Slow. Ama adam canı azsa tek atıyor E. Okey. E'yi ona göre basacağız. yüz yetmiş yüzde yirmi can çalma. Oha. Hile. Bel'Veth de güçlü. Ama işte dönüşmesi gerekiyor. Ejder, mejder bir şey almak gerekiyor arkadaşlar. Bel'Veth hani iyi eyvallah da bir şeyler almazsan da hiçbir işe yaramıyor ya açıkçası. Baksana yükümüz yok. Tık tık her yüke iki tane vuruş tık tık. Kaldırmışlar mı lan iki vuruşu gözükmüyor. Bu doksan altı bir on dokuz tık bir. E yazmıyor burada yük giderken yazsaydı iyi de her iki vuruşu yük yazmıyor. Peki Ghost'a bas mid'e gank denedik mi arkadaşlar? Ha? Ha denedik sanki ya. Öldüm. Öldü can dönerken. Oraya ward atma yürümezsin sen ya bence. Yuh. Ward mı attın oraya cidden sen ya? Atmamışsındır ya. Buraya ward mı atmış o? Sen şakasın ya. Buraya ward atmış çocuk. Ha boku yedik. Hilal herif. Nasıl ya? Oğlum niye ölmüyor kimse? Canlara bak lan! Birileri kesin şunları. Aha Mion öldü. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Gel vurayım kafana gel. Gel gel gel. <laughs> Çara bak çok iyi ya. Aa, bir yan öldü. Ay, çok iyi çok iyi güzel. Ay botta da kill varmış. Yer mi? Oy hadi A P flash düz. <laughs> Lan oğlum A P vuramıyor daha. Şunu alalım da canımız da olsun. E otuz birde attık skill'i saymadı. Normal oyun bozuk. E harcamayacağım. Blue açacağız elimizi. Bu vurmuyor çünkü Blue vuruyor. Okey oyunu bitirdik ya. iki kill. Ama Zed'e asist gitmedi. Aynen kaşınıyor oğlum, ben kaşıyım ya. Bir döneyim de bir daha gank atalım.
Güzel, iyiyiz abi. Güzeliz. İki tane Doran mı? Diana itemi geç bitirecek. Oğlum dönemiyoruz lan jungle'da. Öldük jungle'da, bu ne? Tokatlıyoruz ama jungle bizi tokatlıyor sanki. İyi, biraz can çektik. Öl lan. Diana'nın cana bak ya. Ama Ghost yok. Ghost geliyor. Base attık, Ghost geliyor. Base'e Ghost geliyor abi. Ondan sonra rahatız. Okey. Koyduk base'e. Kraken. Hadi bakalım. Kraken diyelim. Bunu bunu mu alsak? Canım, bence bunu alalım. Jungle'da döneriz. Sonra bunu alalım. Bir de tarayıcı alalım. Okey. Burada beş oluruz. Mid'e yürürüz. Tamamdır. Öncesi iyi değil mi ya? İyi bence. Full iyice sağır olalım. Yürü baboş. Yürü baboş. Ejderi kesin almam lazım ama altıda almak lazım. Nasıl ayarlayacağız? Orada da gank atılabilir aslında. İtmiş bayağı. Şimdi mesela E bassam şu alttaki az canlıyı vuracak. Şeyi harcamayalım. Viego ne yapıyor? Geliyor mu oraya? Beklesene bana oğlum. Daha buff'um var. Onu da kestik. Boss'umuz ne zaman geliyor ya? Oğlum çok iyi çar ya. Çok iyi çar ya. Harbi çok iyi çar lan. Paramparça ediyor her şeyi. İlk bir C C atıp girip burst'üyor. Ondan sonra E basıp tekliyor. Bu spamlemek lazım sol Q'da ya. İnanılmaz başarılı abi. Çok iyi. Red buff varsa oğlum red buff çıkmamış ki. Oha, ben nerede döndüm her şeyi? E, ne yapacağız? Topa gidelim bari. Geliyorum lan Morde. altı olmuş. Keser mi ki bizi? Bak tırsım ya. Keser bence. X P de ucunda ya. Yemedi. Kuşu var mı? Kuşu çalalım. altı olacağım. Botta bir şeyler oluyor. Nautilus seriye falan mı alıyor? Ne oldu orada? Gel oğlum buraya bir anda. Tamam. Sen bir sakat kaldın galiba. Altı olduk. Ejder'e alıp dönüşelim bence.
Tamam, Diana şu an sakat arkadaşlar. Eğer iş olursa Z altı olursa kesiyor. Böyle buraya gel lan. Gel lan. Ejderha konuşuyor falan çarp. Bir şeyler saçmalıyor ama anlamadım. Öldük müyüz be ejderha peki? Alistar onu deneyeceğine yardım et lan. Öldük oğlum ejderha. Help me lan. Ama Viego da geliyor. Bayıldık. E de yok. İyi, Viego red'deymiş, okey. Gör, mid'e yürüyor. Dikkat et oğlum, mid'e Viego gelebilir. Tamam, dönüştük. Güzel. Canımız çok az dönüştük ama pek worth bir dönüşüm olmadı gibi sanki. Kanka oraya bota mı yürüyelim istiyorsun? Tam geldim bota. Gir baba. Gel diyorsunuz ki, girmiyorsunuz ki. Gireceğiniz mi kankalar ya? Nasıl giriş ya? Oo, siz böyle oynarsanız biz sıçtık oğlum. Bizim takıma ben yardım etmeyelim bence bota. Niye çağırdı adam bizi bu kadar kötü oynayacaksa? Alistar ne yaptın kanka sen ya? Mahvetti herif bizi. Hayırdır aşağı Alistar'ımız var. Boku yedik. Alistar kardeşimizi görmüyoruz. Boyun yokmuş gibi oynuyoruz. Milyona attı. Skill'leri boşa attı. Ondan sonra bomboş öldü herif. Biz de öldük onun yüzünden. Neyse. Shutdown'da eşe verdik galiba. Onu keseriz ya. Zed'le gider keseriz onu. Aphelios da hiçbir işe yaramıyor şu anda. Şöyle de almam lazım acil ya. Herifler burada Herald'da mı acaba? Değil, okey. Biraz jungle'da geri kaldık. Bu gank bize hiç yaramadı. Full pet atsak yedi level'lık şimdi. sekize giderdik. Bir gank attık, her şey geri gitti. Düştü yani. Aha mor da geldi. Bu ne abi? Öldük oğlum. Okey, ben şunu alacağım. Öleceğim, ölmek istemiyorum. Şunu almak istiyorum şu an. Okey. Güzel abi. Geldim Diana'ya. Kaçamaz benden ya. Sana dönecek bence o. A P almasa iyiydi ya. Neyse bakalım. Alabilirim bilmiyorum ki ama kule alabiliriz lan. Ama wave yok ki. Al, alırız zaten. Yani böcek çıkıyor sürekli. Bu neymiş oğlum? Her yerimiz böcek oldu.
Viego'yu keser miyiz acaba ya? Viego gelmiyor. Kaybederiz ya onda bence. Bu neymiş oğlum? Kuleyi de tekledik. Güzel çar. Vallahi güzel çar. E vuruyor mu lan kuleye? Aa, vurmuyormuş. Yalan lan bir vursa kuleye var ya. Çok tatlı olurdu ya. Güzel. Full pet atalım şimdi. Morde'yi de birebir de kestik. Garip bir şekilde Kraken alınca çar inanılmaz bir parsak yaşadı. Çar vurmuyor, tek atıyor. Rito! Nerf'lü oğlum. Seni nerf getir. Çok yetenek de istemiyor. Basit çar yapmışlar. Ve çok iyi oynayayım. Bilmem ne yapayım falan hiç gerek yok yani. Buraya bir söylüyor zaten. Ee, eşe baksana. Ne oluyor bot lane'de oğlum? Bu ne lan? Cana bak eşin. Çok tersiz ama yani. Ben bottayken yapsa şu hareketleri. Yani A P kill'i alama pek işe yaramadı aldı kill'i bence. Yuh. Oğlum lan öyle. Şey güzel. Bota yürüyelim bence ya. Bota yürüyelim. Bu neymiş ya böyle? Paşam. Oo, herifler direkt saldı. Burada var falan var.
Her şey bütün olmuş ve olacaklar.
Oo, oraya varmış adam. Kraken çalışıyor bu arada pasif olarak. Bence bir ormanı pet diyelim. Base alalım. Gelelim. Ee, M R bot alacağız galiba. C C çok. Ama eş çok vuruyor ya. Armor alalım bence.
İşime yarıyor.
Eş harici bizi kesebilecek adam yok. Okey, koyduk base'e. Şimdi ne alıyoruz? Mahvolmuş, okey. M R mı armor mu? Hadi armor aldım ya. Armor aldım, mahvolmuş da alalım. Can çalma da aldık. Güzel. Ejder alacağız. Dönüşmemiz bitiyor. Ejder alırız. Botu keseriz. Ghostlayıp ama botum yine ölecek gibi ya. Botun ölmediği bir an var mı? Yok gibi.
Artık sadece istiyoruz.
Paşam ne yapıyorsunuz ya? Oy al ister bir işe lan. Hadi göreyim lan. Buraya oynasak iyi olur aslında. Buraya oynarız.
Asist alsaydık keşke lan. Daha ne yetişelim, ghost'um var. Bitti abi oyun. Hiçbir şey yapamaz ya bana. Aşırı güçlüyüm. Hiçbir şey yapamaz bana. Red buff var mı? Viego'da. Red'e çıktı galiba çocuğun. Ne vuruyor lan bu böyle? Ha bundan unutacaktık az daha. Okey. Tam bir yam yam ya. Çok iyi oğlum karakter. Ha, red yokmuş. Burada bir şey varsa dönelim. Güzel adam ormandan döneceğiz. Scuttle Team'i niye almaya çalışıyor acaba? Ben alabilirdim onu çok rahat. Bu Blues çıktı galiba. Viego'ya geliyorum. Şu an herkesi keseriz galiba. Çok fedim. Yiyorsa gel kanka. Aa Morde geliyor. Morde keseriz. Ah be. Aha Diana. Oy ne yaptık lan o Diana'ya? Oğlum bu neymiş lan bu çar böyle? Hoho! Çok iyi be. Çok başarılı. Güzel. Kaç o zaman? iki on dört. Bunu alacağız. Guinsoo diyor ama bence Guinsoo almayalım ya. Guinsoo almayalım. Şunu alalım. Yani bir tane mobilite katar. Ghost da var. Hem de yavaşlatırız. Kaçamazlar bizden. Tank da oluruz. Bot yine ölmüş abi. Botun ölmediği bir yan var mı? Yok. Herald'ı da alacağım. Hiç şey oynamadım ha küçük modda. Full büyük moddayız. Şu duvardan geçme olayını biraz çözsek iyi olacak. Okey. Guinsoo mu alsak acaba ya? Kararsız kaldım. E basınca kaç vuruyor böyle? Bayağı vuruyor. Ama otolar da iyi vuruyor. İyi, ulti upgrade de geldi. Benim dönüşmem lazım. Blues'una girmeyeceğim. Küçüldük çünkü. Şu an cüceyiz. Alalım bir ya. Ne vuruyorum be kardeş. Gelme gelme gelme. Hayır. Geldim. Paraya böldün abi bir tane bu çocuk. Şerem oğlum zaten. Sal da paraları ben alayım bari. Hah iyi parayı aldık. Ona gitmeyeyim de lan Blues'una. Aa dönüşmedik. Dur, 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 dönüşmedik. Hep unutuyorum bunu. Okey. Şimdi bunun Blues'una var mı birisi? Blue emmiş bile ya. Aha Morde gel oğlum babaya.
Ha, öldük. <laughs> E'ye bak abi, çok iyi.
Artık konuşmak yok.
Bu neydi abi? Güzel C C yedim. on numara C C yedim arkadaşlar. Şurayı da keselim. Biraz tanklaşmam lazım galiba. Tek yiyoruz. Güzel. Bizim ormanda büyük ihtimalle Viego. Dönelim ormanı çocuğun. Burada imparatorlar açarız bu arada ya. Milyonları keseceğiz ya. Açılır her yere kadar. Kuleye tek atacağız zaten. Bunu açmasak ikinci yerse kuleye de alırız ha. Yani evet, bunu zaten almışız.
İnsanlık kendi tükenişinin ilanı.
Anladım hocam. Bok gibi oynadık. Buraya adama bir can kaldı abi. Yüzdü. At oğlum bomba combo. Şuriken power. Eşin can eşe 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 bükü eşe bükü. Süpersin lan. Ona da bir W. Q bir şeyler. Ay ona da Diana geliyor ama. Ah! Ah ulan. Çok çok close'du be. Ah ulan be. Yüzde mi alsak diyeceğim. Yok ya, bu item iyi bence. Mesela bu item olsa kaçan adamlar. X Z mi? Kanka adam üç kişi kesti ne ki ya. Ejder alalım. Ben buraya leşledim. Oto takısı kaldık bir tane büyük ihtimalle. Daha iyi oynayabilirdik. Ingold kime gitti? Mor değil. Sıkıntı yok, keseriz. Ejder'e koşsak mı? Orman dönüp koşalım. Hız kesene Ghost Whip basarsam hız verecek bana. Adam da yavaşlatacağı için. Evet, adam bizim ormanı dönmüş. Kardeşim benim be. Komple dönmüş. Aslında biliyorum malımı. Şu red'e gidelim ya. Şu red'e alalım. Tam ateşe yanıyorum şu anda. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Tamam yat oğlum aşağı. Ha şöyle. Yat oğlum bir. Benim ormana girme bir daha. Dersini aldın galiba.
Sustuğunda seni gelir. Anıların güçünü dolduracak.
Smite yok ama okeyiz ya. Ne oluyor orada? Geldim oraya. Oh. Oh. Kaç olsa üç otuz. Bu yüzü alsam mıydık ya? Bilemedim. Gir oğlum blue buff'ımı al. Zaten kaç vurmuş? iki bin. Bunu aman oyun bitecek gibi şu an bitebilir miyiz? Yeter mi? Söylemiyorum, yetebilir belki. Çok iyi oğlum. Hem tank hem vuruyor, her bok var lan şampiyonda. Viego bottaymış. Hadi vur kuleye. Oha nasıl vuruyorum lan? Dırrrr.
Alistar bizi trollemese iyi olacak ya. Oy, oy. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. dörtte dört. Niye saldın Alistar'ını? Gel oğlum buraya. Vur şuna. dörtte dört. Oğlum bu neymiş lan böyle? Rrrrt. <laughs> beşte beş gel oğlum buraya. Zzzzt, gel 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 gel. Patlatayım seni ben be. Fıtı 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 fıtı. Oğlum bu ne lan? <laughs> Çare bak. Çok iyi ya. Dur lan Efe. Aa bitirme ya. İki tane yam yam. Hepsini kesecektim ya. İki tane yam yam oyun bitsin diye her şey yapıyor. Oğlum challenger mi olacaksınız? Durun belki penta atardık yalandan. Bir base atıp item alsak çok zengindim ya. Amdaki Kentaşki oldu. Neyse kaç vurmuşuz bakalım. Falan iyi güzel. otuz bir K vurmuşuz. Oğlum çok güçlü. Bir de tank. Hem vuruyor hem tank. D P S'i çok iyi. Oynayın chat. Harbi diyorum çok iyi.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.